Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir veri tablosundaki hücrelerin içinde bulunan sıfır değerlerini on farklı yöntem ile nasıl gizleyebileceğinizi öğretmeye çalışacağım. Örnek olması açısından hazırlamış olduğum çalışmada iki bin yılından iki bin yirmi üç yılına kadar ay bazında üretim değerlerini görüyoruz. Formüller şimdi hesapla dediğimde burada sıfır değerlerinin değiştiğini görebiliyorsunuz. Şimdi bunu on farklı yöntem ile gizlemeye çalışalım. Bunun için şunu taşı ve kopyala diyorum. Kopya oluştur, sona taşı. Buna birinci yöntem diyelim. İlk yöntemimizde verilerimizin olduğu kısmı seçiyorum. Girişe geliyorum ve buradan şuradaki virgülü seçiyorum. Virgülü seçtiğimde sonrasında sıfırlar geliyor. Ondalık değere çevirdi. Bunları kaldıracağız. Ve formüller şimdi hesapla diyorum. Burada sıfır değerler yerine virgülden dolayı tire geliyor. Şöyle göstereyim. Burada tabi formül olduğu için görünmüyor. Şöyle yapalım. Kopyala. Özel yapıştır değerleri diyelim. Bakın sıfır yerine tire değerleri geliyor. Şimdi ikinci yöntemimize geçelim. Bunun için sayfa bire geliyorum. Taşı ve kopyala diyeceğim buradan yine. Ve şuraya ikinci yöntem diyorum. İkinci yöntemimiz için dosya diyorum. Seçenekler. Buradan gelişmişe geliyorum. Şurada aşağıda bu çalışma sayfası için görüntüleme seçenekleri diye bir alan var. Burada sayfa seçimi yapabiliyorsunuz. Bizim ikinci yöntem sayfası kalacak. Burada ise değeri sıfır olan hücrelerde sıfırı göster tikini kaldırıp tamam diyoruz ve burada formüller şimdi hesapla diyorum. Sıfır gelecek hücreleri boş geçiyor. Şimdi üçüncü yöntemimize geçelim. Yine sayfa bire geliyorum. Taşı ve kopyala diyeceğim buradan. Şuraya üçüncü yöntem diyorum. Bu yöntemde koşullu biçimlendirmeden faydalanacağız. Bu yüzden girişe geliyorum ve şu alanı seçiyorum. Koşullu biçimlendirme diyorum. Burada hücre vurgulama kuralları eşittir diyorum. Buradan değerimi sıfır olarak seçiyorum. Sıfırı seçtiğim anda bana nerede sıfırlar var kırmızı olarak gösteriyor. Ancak ben böyle istemiyorum. Özel biçim diyorum ve buradan yazı tipini, rengini beyaz yapacağım. Tamam. Tamam. Şu anda benim sıfırlarım gözükmüyor. Şimdi formüller şimdi hesapla diyelim. Sıfıra denk gelen değerler gözükmüyor.
Şimdi de dördüncü yöntemimize geçelim. Bunun için sayfa bir diyorum, taşı ve kopyala. Sona taşı ve şuraya dördüncü yöntem diyorum. Dördüncü yöntemimizde de koşullu biçimlendirmeden faydalanacağız. Bu yüzden girişe geliyorum. Şu alanı seçiyorum tekrardan. Koşullu biçimlendirme eşittir sıfır diyorum şuraya. Yine burayı seçiyorum. Özel biçim ama bu sefer sayıyı seçiyorum. İsteğe uyarlanmış diyorum. Şuradan geneli kaldırıp üç tane noktalı virgül seçiyorum. Tamam diyorum. Ve tamam. Tekrar formüller şimdi hesapla diyeceğim. Yine sıfıra denk gelenler görünmüyor. Bunu yapmamızın sebebi üçüncü yöntemdeki değerin renklendirdiğimizde şu alanı görünüyor olması. Şöyle göstereyim. Biraz açık bir renk olsun. Şurada sıfırlar gözüküyor. Ancak dördüncü yöntemde renklendirdiğimde gözükmüyor. Bir de üçüncü yönteme geçelim. Sıfırlar gözüküyor bakın. Bu yüzden dördüncü yöntemde bir farklı yöntem olarak sizlere sunuyorum. Şimdi beşinci yönteme geçelim. Bu yüzden yine sayfa biri taşı ve kopyala diyorum. Sona taşı. Şuraya beşinci yöntem diyorum. Bu yöntemde de hücreleri biçimlendirmeden faydalanacağız. O yüzden şu alanı seçiyorum. Sağ klik hücreleri biçimlendir diyorum. İsteğe uyarlanmış. Şurada geneli siliyorum ve alt G R diyez diyorum. Tamam dediğimde sıfırları göstermiyor bana. Şimdi formüller şimdi hesapla diyelim. Bu yöntemde de diğerinde olduğu gibi, yani üç noktalı virgülde olduğu gibi sıfırlar gözükmüyor. Şimdi altıncı yöntemimize geçelim. Bunun için sayfa bir taşı ve kopyala diyorum. Şuraya geliyorum. altıncı yöntem diyorum buna. Şurayı sayfa iki ve sayfa üçü sileyim. Şurası biraz açılsın. Altıncı yöntemimizde de hücreleri biçimlendirden faydalanacağız. Bu yüzden şu alanı seçiyorum. Sağ klik, hücreleri biçimlendir, isteğe uyarlanmış. Geneli yine siliyorum. İlk başta sıfır yazıyorum. Noktalı virgül, eksi sıfır diyorum. Noktalı virgül, bir tane daha noktalı virgül ve et işaretini ekliyorum. Bu ne anlama geliyor? İlk sıfırımız pozitif sayıları. Noktalı virgülden sonraki negatif sıfır, negatif sayıları. Ondan sonraki noktalı virgüller boş alan sıfırları göstermemesini, Et işareti ise text kısmını göstermesini istiyorum. Tamam dediğimde benim artık sıfırlarım gözükmüyor. Formüller yine şimdi hesapla diyelim. Yine bunda da renklendirdiğimizde sıfırlar gözükmüyor. Şimdi yedinci yönteme geçelim. Sayfa biri taşı ve kopyala diyorum. Sonra taşı. Şuraya yedinci yöntem yazıyorum. Bu yöntemde kontrol H yani bul ve değiştirden faydalanacağız. Ancak formüller şimdi hesapla diyemeyeceğiz. Yani rastgele arada formülden kurtulmalıyız. Şöyle göstereyim. Bu formülde işlemez. Şöyle göstereyim bunda. Kontrol H diyorum. sıfır diyorum. Aranan değere yeni değeri boş bırakıyorum. Tümünü değiştir dediğimde formülden dolayı patlıyor. Tamam diyorum. Şunu kapatalım ve geri alalım bunu. Şimdi bunu kopyala, özel yapıştır değerleri diyeceğim. Şimdi kontrol H diyorum. sıfır seçili, aranan değer, yeni değer boş. Tümünü değiştireceğim. elli sekiz değişiklik yapıldı. Tamam diyorum, kapatıyorum. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı var. Onları da yanında sıfır olduğu için bire çevirdi. Şöyle geri alayım, göreceksiniz. Şuradaki değerleri. Yani bu yöntem sadece değer sıfır olduğunda işe yarıyor. Eğer ki yanında başka bir değer varsa, yani on gibi, yirmi gibi sıfır yanında başka bir değer varsa bu işe yaramıyor. Bu yüzden sekizinci yönteme geçelim. Şurayı biraz açayım. Şöyle en baştan görünsün. Şurası daralsın biraz. Bu yöntemde de yine kontrol H yani bul ve seçten faydalanacağız ancak farklı bir yolunu deneyeceğiz bu sefer. Ama öncesinde şurada kopyala, özel yapıştır değerleri diyelim. Ve formülden bir kurtulalım. Daha sonra şurayı seçiyorum. Kontrol H diyorum. Yine sıfır seçili, yeni değer boş olacak ama bu sefer şurada tüm hücre içeriğini eşleştiri seçeceğiz. Şu şekilde. Ve tümünü değiştir dediğimde bu sefer sadece sıfırları değiştirdi. Tamam dedim. Kapattım. Bakın sadece sıfırlar. Onlar duruyor. Şimdi dokuzuncu yönteme geçiyorum. Sayfa bire geliyorum. Taşı ve kopyala diyeceğim buradan yine. Ve dokuzuncu yöntem yazıyorum.
Tekrar kopyala, özel yapıştır değerleri diyorum. Bu alanı seçiyorum. Yine kontrol H'tan faydalanacağım ama bu sefer tümünü bul diyeceğim. Şu alanı açıyorum. Tüm sıfırları bulmasını istiyorum. Bulduğu sıfırları kontrol A ile şu alanda seçiyorum. Şöyle seçimini sağlıyorum. Şuradan renk verebilirim. Renklendirebilirim. Yok yazabilirim. Kontrol Enter ile hepsini yok diyebilirim veya hepsini silebilirim. Bu da bir yöntem. Şimdi son yöntemimize geçelim. Bunları kapatalım ve taşı ve kopyala. onuncu yöntem diyorum. Tekrar kopyala, özel yapıştır değerleri diyorum. Bu yöntemimizde bir formülden faydalanacağız. Bu yüzden şu öncelikle şu alanı bir sileyim. Şurayı biraz daraltalım. Aynı tabloyu şu şuraya alalım. Şurayı da daraltalım. Şuradaki değerleri bir silelim. Şuraya geliyorum. Shift eşittir eğer diyorum. Şuradaki değer eşitse sıfıra boş geç. Değilse şuradaki değeri yaz. Bunu yan tarafa doğru çektiriyorum. Aşağı doğru çektiriyorum. Burada sıfır olan değerleri, şuradaki sıfırları almadı. Bunu bir formülün çıktısı olarak da yapabiliriz. Örnek veriyorum. Ocak'la Şubat'ı toplatalım. Ama buraları sıfır olsun. Sıfır değerleri gelsin. Şöyle yapabiliriz bunu. Parantez açıyorum şuraya. C üç artı D üç parantezi kapatıyorum. Eşittir veya küçük eşittir diyorum. Şurası boş olarak kalacak yine. Boş olarak gelecek yani doğruysa değer. Şuraya geliyorum. C üçü parantez için alıyorum. Artı D üç diyorum. Parantezi tekrar kapatıyorum. Enter. Burada C üç ile D üç toplamı sıfırdan küçük eşitse boş geliyor. Değilse örnek veriyorum yan tarafa doğru çektirdiğimizde daha net anlaşılacak. Buraya başka sıfırlar da ekleyelim. Yan yana sıfırlar olsun. Şunun gibi. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Verdiğim bilgileri sizlere faydalı olacağına inanıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız halinde bundan sonrasında yayınlayacağım faydalı paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Beni takip edip çalışmalarımı izlediğiniz için teşekkürler.